Soğudu. Bugün size gerçekten bitmiş halini göstereceğim. İnşallah bol bol yapın. Bakın. Pamuk gibi, inanın bana. Bakın. Gördünüz mü? İçi yumuşacık pamuk gibi. Videom biraz uzun oldu ama gerçekten denemeye değer. Sonuna kadar izleyin. Çok kolay bir tarif şekilde öğrettim size. Ee, oradan takip edin.
Bayılacaksınız.
Demedim. <laughs> Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay, çok kolay yapılan, yani görünüşte zor olduğunu düşündüğünüz haşhaşlı bükme yapacağım. Önce hamurunu yapalım Allah'ın izniyle. Bu e, sıcak su. Süt buzdolabından çıktığı için e, ikisi dengeliyor. O için ile şeyi ılık koymadım. Ondan sonra hamurumuz biraz pofidik olsun diye şöyle silme bir, iki kaşık koyacağım. Ha, normalde böyle bir hamura e, ben bir tane koyuyorum. Bugün çabuk olsun. Hadi Allah'ın izniyle. Bir tane de şeker koyalım. Bir yemek kaşığı kadar da şekerimizi koyalım. Tuzu unumuza koyacağız. Bu benim klasik ölçüm. Genelde tepsi böreklerinde falan hep böyle yapıyorum ben. Ilıklaştı bile. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı dört bardak un alacağımı düşünüyorum. Tabii ki ölçeceğiz yani ama yumuşak bir hamur yapın. Hani ununuzun markasına göre, her şeye göre bu değişebilir. Bakın. Biraz sıcak da. Ama hava aldığı gibi oluyor zaten. Yaş maya olsaydı kabarmasını bekleyecektik. Ama kuru maya olduğu için beklemeye gerek yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İki. Havada bir güzel Antalya'da bugün. Haliyle cumartesi pazar evlerde kapalıyız. Bugün hani cumartesi. Batuş'u da annesi bahçeye indirdi. Apartmanın bahçesinden başka yere gidemiyoruz. Sitenin bahçesi var Allah'tan. Hadi bakalım kızım. Şimdi üç bardak koydum. Tuz birazcık da hani isteğinize bağlı. Burcu iki bardak koydum. <laughs> Ben bugün iyi değilim. <laughs> Yok neşem yerine gel. Boğazlarım şişiyor gibi de iki bardak koydum. Şimdi üç bardak. Hadi bakalım. Tam bunu birazcık uzun demeyin. Hani tam ölçü yapalım ki siz bunu yaparken hani şey yapmayın. Zorlanmayın. Şimdi üç bardakla böyle.
Biraz böyle yedireyim de ondan sonra ilave edeceğim öbürlerini. Şimdi arkadaşlarım bu üç bardak. Şimdi dört bardağı hazırlayacağım ama dört bardağı koymayacağım hemen. Ben biraz yumuşak bir hamur istiyorum. Yani bak tam değil mi? Hep beraber bakacağız. Hava da güzel. Hemen kabarır. Sabahleyin berbat bir soğuk vardı Antalya'da. Ne oldu bilmiyorum, açıldı gitti. Maşallah bugün. Nermin usulü hiçbir şeyi yabana götürmüyoruz. Hamur yoğurma makinesi var ama kollar da benim eski Nermin değilim arkadaşlarım. Galiba yaşlanıyorum ben. Allah'ım ya Rabbim. Eskiden olacak böyle şeyler hiç yormazdı beni. Hadi bakalım. Nasıl topladı gördün mü Burcu?
Hı hı.
Kenarlarını bile sıyırdı.
Şu an üç buçuk bardak un oldu.
Üç buçukta kalacağım gibi görünüyor. İyice bir bakacağım şöyle. Yesin her şeyini. Arkadaşlar üç buçuk bardağı iki kaşık maya çok mu diye düşünmeyin. Puf puf olması lazım. Oldu. Yani bir toparlayayım şimdi. Bir bardak su, sıcak su, bir bardak süt.
Hı hı.
Sütümüz soğuk olduğu için dengeliyor. Ondan sonra iki kaşık kuru toz maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Üç buçuk bardak da un koydum. Çünkü bu yumuşak bir hamur olacak. Toplandı bakın. Yapışmamaya başladı mı? Gördün mü? Hiçbir şey kalmadı dibinde. Hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi bunu üzerine streçleyip arka balkona. Arka balkonumuz hamam gibi, emin olun. O kadar sıcak ki çıkamıyoruz. Ona koyacağım. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hamurum kabardı. Balkona koydum. Kapalı balkonda çabuk kabardı. Yani yarım saatte oldu. Şimdi ben birazını cevizli, birazını haşhaşlı yapacağım. Hamurum çok da değil aslında ama iki yüz gram burada haşhaş var. Şimdi onu bu e, tam zeytinyağı da değil, iki sıvı yağı karıştırdım.
Yani yarı zeytinyağı, yarı ayçiçek yağı mı?
Yarı ay, he, çiçek yağı. Olur ya, ağır gelir diye. Ama bizim yağımız çok güzel gerçi de. Hani çiçek yağına yapmamaya çalıştım. Normalde öyle oluyor. Durun şimdi. Böyle olmaz.
Nermin Hanım eldiven takmadınız.
Benim seyircilerim <laughs> artık alıştı. Onlar karşı güçler. <laughs> Ya hangi kadın evde? Değil mi Burcu ya? Siz evde eldivenle mi yapıyorsunuz yemekleri kızım?
Tabii ki canım. Hayır, restoran olsa burası neyse.
Yani benim bütçem yetmez. Ben elli kere eldiven takmam lazım günde.
Bir de eldiven
Yok canım, eldiven.
Bir paket eldiven elli lira olmuş yani.
plastik.
Hanımlar yapmayın, kurban olayım.
Bir de plastiği gıdayla temas ettirmemek adına.
Yani çoğu kişi söylüyor öyle zaten de.
Ne kadar mantıklı.
Şimdi arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, gerçekten çok güzel oluyor. Daha şimdiden ağzım sulanıyor yani. Ama ben var ya arkadaşlar, şimdi bu hani e, normalde e, bükme yapılır, hamur yağ, e, haşhaşlanır, yapılır, haşhaşlanır, açmak gerekir. Ben hiç öyle açmayacağım. Tembel işi yapacağım ben size. Görün bak nasıl güzel olacak. Yani uğraşılmaz. Bizim evlerimiz müsait değil o kadar. Yani e, bakın, hoşunuza giderse böyle yaparsınız. Şimdi yarım bardak kadar ay yağla açtım, sıvı yağla. Bunu da kullanacağım. Bu dursun. Tepsimizi de yağladım. Bakın. Şimdi ben yarı yarıya yapacağım.
Bakalım. Evet.
Bizimkiler un yememe diyetindeler de. <laughs> Aile. Yapmaya çalışıyorlar, ben de bilmiyorum. Beni görünce yapmaya çalışıyorlar. Anlamadım gitti. Yemiyorlar. Şimdi bu, bu hazırlandı.
Yemiyoruz.
Bir saniye. Ay hemen geldim. Şimdi arkadaşlarım ben oklavasız yapacağım için çenem de buradan durmuyor yani. Şimdi size bu sonraki iş. Bunu kaldırıyorum. Yumurtayı üzerine süreceğiz. Kaldırıyorum. Bazı yerlerde sürmüyorlar ama ben süreceğim. Şimdi elimle yağlıyorum. Keseceğim. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz burada tezgahta kessek bu tezgahı da kesecek, iz olacak. Tamam mı? Böyle yapacağım. En kolay böyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ha, hamurum da çok güzel kabardı bakın. Gördünüz mü? Şöyle bir gazını alalım. Hemen küsesi var zaten. Bakın. Nasıl? Çok güzel. Hamurumuz tam oldu inşallah. Gerisi de böyle olur. Kırma, kırmayın da. İnşallah. Ben size bir afyon bükmesi yapacağım. Süzme yoğurtlusu, mercimeklisi, ıspanaklısı o kadar güzel oluyor ki. Şimdi tepsiyi biraz fazla yağladım farkındaysanız. Bunu böyle elimle açacağım. Biraz sabırlı oldum artık, bu sefer uzun sürebilir azıcık. Şimdi bunun bir de lokul olanı var. Lokul da yapacağız bir gün inşallah. O da küçük küçük açılıyor mesela lokulda. Bunun da
Bu delikler sorun mu?
değil. Olmaya da iyiydi ama baştan oldu ya, şimdi yağ girdi ya arasına.
Oldu. Hı, yapışmaz.
Kapanmıyor. Ama kapatacağım. Bir şekilde kapatmaya çalışacağım. Yakışmadı mı? Annene yakışmadı mı? <laughs>
Yakışmadı.
Dur. Bir şey olmaz. Onları ben halledeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar işte herkesin elinde böyle bir tepsi, tezgah. Tezgahınız mermerse hiç sorun değil. Var. Şimdi ben bunun daha fazlasını haşhaşlı yapacağım. Şu kadarını cevizli yapayım. Bunu cevizliye ayırdım. Hamur böyle, bu çürük bir hamur gibi olacak yani yumuşak olması için. Hani normalde diyorum ya üst üste üst üste açılıyor ya bu. Ben açmayacağım. Yapalım bakalım. Bismillah. Olacak. Ben biraz çok seviyorum ama herkes sevdiği gibi yapsın. Çok da akmasını istiyorum. Bakalım. Nasıl görünüyor? Şimdilik bir şey görünmüyor.
Yani bilemedim şimdi.
Şimdi ne yapacak diye annem bekliyor. Benim kızım da. Ben biraz bol sürdüm hanımlar. Ha, bu kadar sürmeyebilirsiniz.
Hani bu kadarı tamamına sürülürdü sanki.
Sürülür, sürülür.
Tabii bir cimcik kalacak gibi. Bir, bir şu kadarını artık fazla gelecek gözüme, fazla geldi yani bak. Yani cevizi biz Burcu'yla konuştuk. Burcu'yla çektik ilk başını. Siz aşağıdayken cevizi sonradan çıktı. Cevizi bulamamıştık. Sonradan bulduk. Ama ben de bunu yapmış oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bu yağlı. Tekrar yağlamıyoruz. Hani herkes böyle üst üste üst üste yapıyor ya. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle. Bir tane böyle keseceğiz. Bunu alacağız. Bunun üstüne koyacağız.
Allah Allah.
Böyle. Bak şimdi. Ondan sonra da böyle kıvıracağız. Bu kadar. Ne açacağız ne bir şey. Hiç. Üst üste falan yapmaya gerek yok.
Hmm.
Tepsimiz de olacak mı inşallah. Bak şimdi bir daha yapıyorum. Gelişi güzel kesin. Böyle üst üste koyun. Azıcık da birbirine girsin. Ondan sonra kıvırın.
Büktün yani.
Büktüm, bükme bu.
Hı.
Şimdi biraz kalın biraz ince oldu mu onları dengeleyin. Böyle buradan asılın attım. Buradan asılın, buradan toplayın. Hani onlar biraz da el becerisi olsun onlar. Mesela benim gibi yapmayın. <laughs> Tamam. Şimdi buradan keselim. Kolay değil mi?
Aa, çok kolaymış.
Kızım hemen yapar dermişim bunu.
Ben şu an ben güçlü kalamayacağım sana.
<laughs> Yemeyecek misin Burcu? Gerçekten.
Yemeyeceğiz. Diren Burcu.
Yalnız biraz şey, haşhaşı biraz fazla olmuş hani. Di, di.
Biz on dört gün karbonhidratsız besleneceğiz.
Nermin teyze de on dört gün karbonhidrat tarifi verecek sanırım.
Aferin. Ben onlara pırasa kavuruvereceğim.
Evet, gerçekten. Resmen diyetimize bir suikast yani bu.
Sebze yemekleri istiyoruz. Kolay sebze tarifleri.
Evet.
Nermin teyzeciğim lütfen.
Aç kalın aç. Koronada aç kalın.
Özellikle senin bir tane pırasan vardı pratik.
Kavurayım değil mi?
Onu istiyorum ben.
Tamam. Yapayım kız Burcu senin için. Senin gibi güzel bir kız için. Görseler şöyle seni. Diyorlar ki kızım niye gözükmüyor? Bak kızım söz alıyorum senden. Bir gün granolamı çekeceğim.
Bilemedim.
Artık ne çekersen.
Ben utanırım.
Şimdi arkadaşlar. Tam tembel işi.
Fenomen çocuğu olmak çok zor.
<laughs> Ba- Batuhan bile çıktı be. Ya o gün var ya nasıl söylüyor.
O ayrı.
Anneanne diyor. Şeyden neyden dedi o? Börekten. Şey mi olur, sürpriz mi olur diyor.
Sürpriz mi olur diyor. Tabii çocuğun sürpriz beklentisi hep oyuncak oldu yani.
Böyle açın. Gelişi güzel. Üst üste açmanıza inan gerek yok. Aynısı olacak. Tabii biraz haşhaş bulamacı gibi oldu. Ama ben seviyorum, böyle seviyorum. Ben içinde haşhaşı hissetmeyi seviyorum.
Haşhaş aramayalım içinde diyorsun.
Aramayalım içinde haşhaşı. Arkadaşlar her zaman yaptığım şeyler bile bazen böyle ekranda hani bu kadar haşhaşı mesela normalde kızarım ben kendime böyle. Hani niye bunu iki kere yapabilirdim diye düşünürüm. Oluyor, oluyor yani.
Ben de gerçekten her zaman neden daha fazla koymuyorlar diye düşünüyordum. Şu an çok çok güzel oldu.
Vallahi ben de severim de biraz, biraz fazla. Neyse. Canım sağ olsun. Ben maksat öğreteyim. Kendi hatalarımı da göreyim. Şimdi bakın.
Hmm.
Mesela şey yapacağız bir de. Lokul yapacağız yani. Onu yuvarlak yuvarlak küçük. Çok güzel lokul yapacağım inşallah. Benim kızım Afyon'da okudu üniversiteyi. Gide gele gördüm bir şeyler. Yani öğrendim. Afyon'da komşularımdan öğrendim. Çok güzel hele o iç süzme yoğurtla bükme. Bayılacaksınız, bayılacaksınız.
Bir günde bamya çorbası yapalım mı?
Bamya çorbası mı?
Ben de Afyon'da eşi Konyalı olan bir arkadaştan yemiştim ilk kez.
Abladan mı? Öyle mi?
Kuru bamyadan Filiz ablama da öpüyorum buradan.
Şimdi, şimdi arkadaşlarım biraz bol bulduğum için fazla oldu. Sadece o. Şimdi bunu yapacağım. Bunu az olsun istedim. Hani hangini severlerse sonraki tarifte onu yapayım diye düşündüm. Bakın hamur gelişi güzel açtık. Ben o bükmeyi de böyle yapacağım. Böyle değil de bir değişini yapacağım inşallah. Bunu da cevizli yapayım. Batuhan'ım sever belki. Biraz da bol cevizli yapalım. Şimdi arkadaşlar bu cevizler mümkün olduğu kadar dökülmesin diye şöyle elinize biraz yağ koyun.
Hmm.
İçine bastırın. Ama kızım izin verirse azıcık şeker atacağım ben içine.
Verdik gitti.
Verdin mi? Ya at, atılmayabiliyor ama ben böyle seviyorum.
Sen her şeyin maşallah kalorilisini seviyorsun zaten.
Şimdi arkadaşlar yorumlarda yazın ne olur böyle güzel oluyor diye. Kurban olayım beni kurtarın. Geliyor bizim çeki. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Teğet geçti bizimki.
Bakın yine sonuç değişmiyor. Üst üste. Şöyle.
O cevizli de gerçekten iyi göründü şu an gözüme.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Bu daha kabaracak.
Nerede? Fırında mı kabaracak?
Yok yok. Tepsi mayası alacağız. Yaptıracağız yani. Üzerine poşet geçireceğim bir tane. Çabuk kabarmasını sağlayacağım. Ben zaten o kadar çabuk acele ettim ki Batuş hani gelmeden yapayım diye. Bak üstüne koydum. Bastırın azıcık böyle. Hoş geldin anneanneciğim. Sana sürpriz yapıyorum.
Ya bu yemek sürpriz değildi.
Tamam.
Yemekler sürpriz değildi.
Neden anneanneciğim?
Ne sürprizdi?
Sence sürpriz nedir?
O sadece oyuncaklar.
Allah, çocuğu ne hale getirdiğimizi görüyor musunuz?
Tanıyorum galiba çocuğumu.
Bakın yine öyle.
Hayır.
Üst üste koyuyorum. Böyle hafif bastırıyorum.
Sevgiyle yapılan her şey sürpriz olabilir Batuhan'cığım.
Bak bunu pişireceğiz şimdi. Çay demleyeceğiz. Gündüz çekim yapıyorum o yüzden. Zaten cumartesi günü kapanmışız eve.
Gündüz.
Heh.
Gündüz mü şimdi?
İnşallah orantılı kabarır.
Bunu kim aldı eve?
Aşağıdan getirmişsin.
Nasıl görünüyor kızlarım? Hı?
Çok güzel görünüyor.
İki tane kız izliyor beni bugün.
Hmm.
Gerçekten şahane.
Aslında sen de kızsın.
Mesela bakın. Bu, bu. Aslında sen de kız. Bu şimdi bütün olan, bunu buna koyacağım şimdi. Değişen bir şey.
Zaten hep sizi kızı, üç tane kız ilan.
Sen hadi içeriye hadi.
Oo.
Hadi bakalım.
Anne.
Efendim.
Hadi bunun içinde biraz daha var.
Ben bunu şeker koydum buna sen ye diye. Batuşum.
Anne bu çikolatalıymış.
Tamam anneciğim.
İçin var mı biraz daha? Bu ses ne?
Aç kapağını bak.
Açamıyorum.
Batuşum benim.
Nereden?
Ciğer torunum benim. Son.
Yok, çok varmış burada ama. Burada bir sürü varmış. En bir sürü.
Benim her işim kolay, farkındasınız değil mi? Gerçekten yıllar geçince insan, yılların yorgunluğu nedir? Her şeyin bir pratik tarafını öğreniyor. Kolay tarafını öğreniyor. Ben onlarla yapma, gençleri korkutmamak lazım. Bizim ikisi böyle bakıyorlar bana.
Yani bizim yıllar geçmeden.
Ya açacağım desem yapmazlar ama böyle iyi yaparlar.
Evet.
Aman Allah'ım.
Ne kadar yanlış.
Görüyorlar kamerada. Görüyorlar. Polis de görebilir, Allah korusun. Ne yapar ana? Ama gerçi onlar aşk olsun. Ne dediler biliyor musun? Batuhan çok akıllı dediler. Seni bir sevmişler, bir sevmişler.
Kimler?
Ha, benim takipçilerim mesaj yazıyorlar. Batuhan'a selam söyle diyorlar. Biliyor musun?
Bunların bir sürüsü yemek.
Evet.
Şimdi kızlar, burayı bildiğiniz zaten az yapmak planlıyordum. Az yaptım. Yalnız birazcık beceriksizler gibi <laughs> yaptım ama kusura bakmayın artık.
Hey!
Şimdi bunu içine çok az bir damla parlasın diye yağ koyacağım. Fırçala koyayım. Bakın kesecekler beni. Sürmeye de bilirsiniz. Yani hiç ben sürmek istemiyorum. Sürmeyin. Daha güzel kızarsın diye bu. Fırını yakmadım. Çünkü bunun tepsi mayası alması lazım. Şimdi ben bunu üzerine poşet geçireceğim. Bu boşluk bırakacağım. Kabarmasını bekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tepsi mayasını aldı. Bir on beş dakika garanti durdu. O son on dakikadan sonra ben fırınımı yaktım. yüz yetmiş beş derecede altlı üstlü fanlı ısındı. Bakın bunun üzerine ben çabuk olsun diye poşet geçirdim. Büyük temiz poşetlerden. Bol bıraktım böyle. Kabardı, mis gibi oldu inşallah.
Evet.
Şimdi fırına. Piştiğinde görüşürüz. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar bükmemiz pişti. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Herkes fırınına göre ayarlasın ama bizimki yüz yetmiş beş derecede yirmi, on sekiz yirmi dakikada pişirdi.
Of, efsane görünüyor.
Nasıl görünüyor? Şimdi ben bunu aa, göstermek de istiyorum. Çünkü bu konuda çok talep var. Arkadaşlarım birazdan göstereceğim. Söz bu sefer açacağım böyle tel tel nasıl gözüküyor göstereceğim size. Görüşmek üzere. Akşam yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.